Makineleri burada bekliyor ama sessiz bekliyor. Zaman zaman da siren sesleri de duyuluyor. Evet, gördüğümüz bu boşluk e, önemli ve e, bir canlıyı görebildiğimiz bir boşluk bu. Hemen enkazın altında e, ve arama kurtarma ekipleri de zaten oradan o canlıyı çıkartıp sedyeye aldıktan sonra bu noktaya getirecek. E, zaman zaman yine bugün dinlemeler oldu, akustik dinlemeler oldu. E, sismik ses cihazları yine kullanıldı. E, ağırlıklı olarak dün ikinci katta e, bir arama kurtarma çalışması yürütülmüştü. Ama bugün itibariyle artık o tonlarca ağırlıktaki moloz yığınları büyük ölçüde daha fazla temizlendi. Dolayısıyla işte şimdi artık o mucizenin adının Ayda olmasını tahmin ediyoruz, bekliyoruz. Ulaştığım bilgiler bu noktada. üç aylık bir kız çocuğu ve altı yaşındaki Baran da yine bu enkazın altında. E, diş polikliniğine anneannesiyle birlikte gelmişti Baran. E, onların da ailesinin umutlu bekleyişine biraz önce tanık oldum. Dolayısıyla burada e, bekleyiş devam ediyor. Aynı zamanda önemli bir nokta var ki bu bekleyiş devam ederken e, İzmir'in de diken üstünde olduğu on bini aşkın binada da tespit çalışmaları yapıldı. E, ve bu çalışmalar sırasında da yüz yirmi dört binanın acil yıkılması gerektiği bildirildi. Rıza Bey apartmanı e, da hayatını kaybedenler e, bir depremden çok aslında bu bina nedeniyle hayatlarını kaybettiler. Çünkü e, bu binanın da kolonlarının kesik olduğu ifade ediliyor. Bu yüzden de işte bu taşıyıcı kolon sisteminin e, kesilmesi, e, bunun için alttaki dükkanlara yer açılması, e, işte bu binaların e, yerle bir olmasının en büyük nedeni. Arama kurtarma ekipleri e, ayakta bekliyor. Enkazın çevresinde bekliyor. E, çünkü şimdi artık daha çok insan kuvvetiyle e, orada bir çalışma yapılıyor. İş makineleri devre dışı. Görebildiğimiz alanda e, tüm ekiplerden görevli personel var orada. E, bilindiği gibi Türkiye'nin farklı illerinden de kurtarma çalışmalarına katılan gönüllüler var.
Gülçin, şimdiye kadar mucizelerin yaşandığı, yaşandığı da
Akut var.
mucizelerin yaşandığı bir yer oldu Rıza Bey Apartmanı. Çok büyük acıların da yaşandığı yerde. Ee, İnci Okan.
dört yaşlarında bir kız çocuğuymuş bu arada.
E,
Yeni bir bilgi.
öyle mi? Dört yaşında. Dört yaşında.
Evet evet dört yaşlarında bir kız çocuğu olduğunu öğrendim ama adı doğru, Ayda.
Haydi.
Ee, Ayda'yı doğrulatıyorum. Ee, Ayda'yı doğrulatıyorum. üç yaşındaki Elif'in orada olduğunu biliyorduk. Ailesi önce çıkarılmıştı, sağ olarak kurtarılmıştı o umutlu bekleyişte. Elif aslında herkesi birleştiren bir nokta olmuştu. Nasıl tutmuştu onu kurtaran kahramanın parmağını? İşte o hayata tutunuşu, azmi, küçücük bir çocuğun o kanepenin yanında nasıl saklanışı, İşte onun gibi dört yaşındaki Ayda bebek de neden oradan çıkmasın, neden sağ kurtarılmasın? Zaten arama kurtarma ekipleri de bunun için burada mücadele ediyorlar. Şimdi o bölgede işte enkaz alanı genişletiliyor. Bunu da gözlemliyoruz. dört yaşındaki Ayda bebek. Onun da yüzünü görmek istiyoruz. Onun da Türkiye'ye el sallamasını istiyoruz. Ayda bebek sadece beklenmiyor burada tabii ki. Onun dışında on üç kişinin yine enkazın altında olduğu tahmin ediliyor Rıza Bey apartmanında. Bu nedenle çok kıymetli burada yapılan çalışma. Tam da umutların hani böyle tükenmeye başladığı, omuzların düştüğü anda gelen bir haber bu ve gelen bir sessizlik bu. İşte bu sessiz bekleyiş bir kurtuluş öyküsünün habercisi. O yüzden e, gözümüz, kulağımız, kalbimiz bu sefer sadece gözümüz, kulağımız değil, aslında kalbimiz de orada atıyor. Bir kez daha bir çocuğumuz Türkiye'ye el sallasın. Bir kez daha enkazın altında üstünde o el ele, el birliğiyle bir kurtuluş öyküsü yazılsın ve alkış sesi işte ya. İşte bu. Evet ve geldi. İşte bu demek ki, bu demek ki Ayda bebek hayatta ve ne mutlu, ne mutlu, ne mutlu. Ben o kadar güzel ki bu alkış sesi, muhtaç olduğumuz bir ses, İnanılmaz güzel bir ses. Muhteşem, muhteşem. Babasını görüyorsunuz. Babası, babası, gözlüklü olan da babası orada baktığını gördüğümüz ve şimdi artık kaç saat oldu, kaç saat? Yani doksan saat, doksan bir saat, doksan birinci saatte yine bir mucize. Mucizeler bitmiyor. Allah'ım Allah'ım, gördüm o Ayda bebeğin yüzünü ben. Gördüm, şimdi paylaşacağım sizinle. Çok güzel bir kız çocuğu, nasıl güzel altın saçlı bir kız çocuğu. Hiç yüzünde en ufak bir çizik yok. Nasıl kalmış ayakta? Mucize yani, gerçekten mucize ya. Gerçekten mucize yani boyunluk var e, görüyorum. Yani o yüzünü sanki ışık vurmuş, güneş yüzüne yansımış, ışıkla aydınlatıyor. E, ve bütün bu bence Türkiye'nin enerjisi bu. Türkiye'nin mutluluğu, Türkiye'nin umudu yüzüne vurmuş. Yani onu umut yaşatmış, umutlar yaşatmış. Yani mucizeler yazılıyor burada. Ayda bebek hayatta dört yaşında bir çocuk ya. üç yaşındaki Elif'ten sonra doksanıncı saatte bir mucize daha.
Yani gerçekten dualarımız kabul oldu. Gerçekten. Nefesimizi tutmuştuk. Dün canlı nefes sesi geliyor dendi. Hiç ayakta hareket etmeyin dendi. dört yaşındaki Ayda bebek, altın saçlı bu bebek hemen üstü örtülmüş. Babası da orada başında, o da çalışmalara yardım etti burada aileler. Yani tarif ettiler. Şurada mutfaktaydı, şurası salondu, şurası kanepeydi. Altında e, masa vardı, şu renk eşya.